Merhaba, bugün bize ulaştırdığınız kaynaklar üzerinden İkinci Dünya Savaşı'nın en kafa karıştırıcı sorularından birine e, yakından bakıyoruz. Nazi Almanyası. Hani başta Polonya'yı, Fransa'yı falan ezip geçti, durdurulamaz gibiydi. Nasıl oldu da savaşı kaybetti?
Evet, bu gerçekten önemli bir soru. O ilk e, Yıldırım Savaşı zaferleri çok göz alıcıydı.
Aynen Blitzkrieg dedikleri.
İşte o parlaklığın arkasında e, yapısal sorunlar vardı. Bize gönderdiğiniz belgeler, notlar bunu çok net gösteriyor. Şimdi bu çöküşe giden yolu katman katman inceleyeceğiz.
Amacımız da şey değil mi? Tek bir suçlu bulmak değil de hani ekonomik, stratejik, ideolojik, lojistik, bütün bu faktörler nasıl bir araya geldi onu anlamak.
Kesinlikle. Kaynaklara bakınca görünüyor ki yenilgi sadece cephede değil, fabrikalarda, karar alma mekanizmalarında, hatta rejimin o katı ideolojisinde hepsinde kökleri var. Birbirini tetikleyen bir dizi olay aslında.
Nereden başlayalım isterseniz? Ekonomi mi?
Bence oradan başlamak mantıklı. Ekonomik ve endüstriyel dengesizlik. Belgelerde sıkça vurgulanan bir nokta var. Almanya'nın ekonomisi kısa, vurucu savaşlara göre ayarlanmış.
Yani Blitzkrieg aslında biraz da mecburiyetten miydi? Hızlı bitirmezlerse kaynak yetmeyecek gibi mi?
Tam olarak öyle. Uzun soluklu bir yıpratma savaşına e, ne kaynakları ne de altyapıları hazırdı. Karşılarındaysa devasa bir güç vardı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri.
Evet, A B D ve Sovyetler Birliği.
Hele Pearl Harbor'dan sonra A B D tam bir endüstri devi olarak sahneye çıktı. Kaynaklarda geçen o tabir çok çarpıcı. Demokrasinin cephaneliği.
Rakamlar var mıydı üretim farkı ile ilgili?
Olmaz mı? Çok net rakamlar var. Mesela Almanya savaş boyunca yaklaşık kırk yedi bin tank üretebilmiş. A B D ve Sovyetler Birliği'nin toplamı neredeyse iki yüz elli bin.
İnanılmaz bir fark. Bu resmen endüstriyel bir tsunami. Kendi iç kaynakları, özellikle petrol gibi, kauçuk gibi kritik maddeler. Onlar ne durumdaydı?
İşte orası tam bir aşil topuğu. Kronik bir petrol ve kauçuk sıkıntısı çekiyorlardı. Sentetik üretimi denediler ama.
Ama müttefik bombardımanları.
Evet, notlarınızda da altı çizilmiş, müttefikler stratejik bombardımanlarla bu sentetik üretim tesislerini vurdukça üretim neredeyse durma noktasına geldi. Petrol üretiminin üçte birine, kauçuğun onda birine kadar düştüğünü gösteren veriler var.
E, yakıt olmayınca tanklar nasıl ilerlesin? Lastik yoksa kamyonlar ikmali nasıl yapsın? Çok temel sorunlar aslında.
Kesinlikle, bu da bizi doğrudan şeye getiriyor, stratejik hatalar ve Hitler faktörü.
Evet, kaynaklarda bu çok geçiyor. Hitler'in askeri kararlara sürekli müdahale etmesi. Hem de ideolojik saplantılarla, kişisel kaprislerle.
Ve bunun sonuçları felaket olmuş. Özellikle Sovyetler Birliği'ne açılan cephe, Barbarossa Harekatı. Belki de en ölümcül hataydı bu.
Neden? Yanlış hesap mıydı tamamen?
Kaynaklardaki analizlere göre evet, Kızıl Ordu'nun gücünü, Sovyet halkının o direniş potansiyelini feci şekilde küçümsemişler. Hani General Halder'in günlüğünde bir not var ya, iki yüz tümen bekliyorduk, üç yüz altmış tane saydık diye.
Evet.
Bu o yanlış hesaplamayı özetliyor aslında.
Mesele sadece General Kış değildi yani.
O ideolojik körlükle insan faktörünü, direnişi hafife almak.
Aynen öyle. Benzer bir durum İngiltere Savaşı'nda da var. Luftwaffe yani Alman Hava Kuvvetleri uzun vadeli stratejik bombardımana pek uygun değilmiş. Göring'in liderliği de tutarsız.
Hedefleri de sürekli değiştirmişler galiba. Havaalanlarından şehirlere kaydırmışlar.
Evet, bu da İngiliz Hava Kuvvetleri'ne yani R A F'a toparlanma fırsatı vermiş. Kuzey Afrika'da ise durum daha farklı. Orada Rommel gibi parlak bir komutan var ama
Ama lojistik yine sorun, değil mi?
kesinlikle Kuzey Afrika tam bir ders kitabı örneği. Rommel ne kadar dahi olursa olsun Akdeniz'de müttefikler denizi hakim. Yeterli kamyon yok, ikmal gelmeyince durmak zorunda kalıyorsunuz. Montgomery'nin daha yavaş ama sağlam, iyi desteklenen stratejisi galip geldi.
Bu stratejik hataların kökeninde dediğiniz gibi ideolojik katılıklar da var sanırım. Bu da bizi üçüncü katmana getiriyor. İdeolojik prangalar ve siyasi başarısızlıklar.
Evet, Hitler'in generallerin inisiyatif almasını engellemesi, özellikle işler kötüye gidince geri çekilmeyi yasaklaması. Bu müthiş bir katılık getiriyor. Esneklik sıfır.
İşgal altındaki topraklardaki politikalar da herhalde durumu kötüleştirmiş.
Hem de nasıl? O acımasız politikalar, toplu katliamlar, kaynaklarınızda örnekler var. Bunlar yerel halkı sindirmek yerine tam tersi etki yapmış. Polonya Vatan Ordusu, Sovyet partizanları, Yugoslav partizanları, Fransız direnişi hepsi güçlenmiş.
Bu da Alman kaynaklarını cephe gerisinde tüketmiş o zaman.
Tabii. Bir de mihver devletleri arasındaki koordinasyonsuzluk var. Almanya, İtalya, Japonya. Aralarında doğru düzgün bir stratejik uyum yok. Zirve toplantıları yetersiz, herkes kendi hedefine odaklanmış gibi.
Diğer tarafta ise müttefiklerin önemli avantajları var. Teknoloji ve istihbarat gibi. Özellikle şu Enigma şifrelerinin kırılması meselesi. Ultra istihbaratı.
Ultra. Yani Alan Turing ve Bletchley Park'taki ekibin Alman Enigma şifrelerini çözmesiyle elde edilen bilgiler, savaşın seyrini değiştiren çok önemli bir faktör. Okuduğumuz raporlar bunun Atlantik'teki U-bot tehdidinin azaltılmasından,
Denizaltı tehdidi, evet.
hı hı, Kuzey Afrika'daki operasyonlara, hatta Normandiya çıkarmasının planlanmasına kadar birçok kritik noktada müttefiklere inanılmaz bir avantaj sağladığını gösteriyor.
Radar teknolojisi de var bir de İngiltere Savaşı'nda.
Evet, İngilizlerin Dowding sistemi, radar sayesinde R A F, Alman saldırılarını çok önceden haber alıp etkili bir şekilde karşılık verebildi. Bu da çok kritikti.
Ve tabii müttefiklerin o meşhur stratejik bombardımanları, Almanya'nın sanayi ve ulaşım altyapısına hedef alan, bu da ilk konuştuğumuz ekonomik ve lojistik sorunları iyice derinleştirdi herhalde.
Tam olarak öyle. Zaten bu da bizi son katmana getiriyor. Lojistik ve insan gücü krizi. Özellikle Doğu cephesi Alman ordusu için tam bir e, insan öğütme makinesi olmuş.
Kayıplar çok mu yüksekti?
Devasa. Stalingrad'daki kayıp yaklaşık sekiz yüz elli bin, Bagration Harekatı'nda yirmi sekiz tümen tamamen yok edilmiş. Bu belgelerde detayları var.
Bu kayıpların telafisi mümkün değil.
Cepheler de çok geniş tabii.
Evet, o genişleyen cepheler, yetersiz demiryolu ağı, partizanların sabotajları, kötü hava koşulları. Lojistik tamamen çökmüş, savaş uzadıkça bir de şey sorunu başlıyor, personel kalitesi. Deneyimli subaylar ölüyor, eğitim süreleri kısalıyor.
Anladım. Yani özetlersek, bu bize sağladığınız kaynaklar ışığında şunu görüyoruz. Nazi Almanyası'nın yenilgisi öyle tek bir nedene bağlanacak bir şey değil.
Kesinlikle değil.
Tam bir çöküş. Hepsi bir araya gelmiş. Sistematik bir başarısızlık bu.
Çok doğru bir özet. O başlangıçtaki göz kamaştırıcı zaferler aslında altta yatan o ölümcül zayıflıkları bir süre maskelemiş sadece.
Buradan çıkarılacak ana ders ne olabilir sizce?
Belki de şu, savaşlar sadece askeri dehayla, parlak taktiklerle kazanılmıyor. Endüstriyel kapasite, kaynak yönetimi, stratejik öngörü, teknolojiye adapte olabilme, hatta ideolojinin karar alma süreçlerine etkisi. Bunlar en az o taktikler kadar, belki daha bile fazla belirleyici.
O zaman son olarak dinleyicilerimize şu düşünceyi bırakalım. Bir gücün, bir organizasyonun ya da belki günümüzdeki büyük bir projenin başlangıçta çok ezici başarıları olabilir. Ama eğer uzun vadeli sürdürülebilirlik yoksa, kaynaklar iyi yönetilmiyorsa, değişen koşullara uyum sağlanamıyorsa, bu başarı ne kadar kalıcı olabilir? Bu tarihi örnek acaba bugünün hedefleri için bize ne gibi dersler veriyor?